YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte thermex kombi E01 hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Thermex kombi E01 başarısız ateşleme, cihazı kapatıp açmayı deneyin. Burada resetleme işlemi uyguluyorsunuz. Bunlar işe yaramazsa yetkili servis yardımı talep edebilirsiniz. Yani E01 hatasının ateşlemede sorun olduğunu Thermex Kombi'de bizlere sağladığını sizlere söyleyebiliriz. Ekrandaki aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Yani buradaki ateşleme sorunu neden kaynaklanıyor? Öncelikle bunun tespit edilmesi gerekiyor. Ve tabii ki yetkili servisler bu E01 hatasını sizler için ateşleme ile birlikte çözüme ulaştıracaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.